Mahkumlar arasında şu suç kötüdür, bu iyidir, bu bilmem ne gibi bir tartışmanın içine girmememiz lazım. Bizim itirazımız şu. Şimdi getirilen düzenlemede rüşvetçi yararlanacak mı bundan? Hırsız adam yararlanacak mı? Belki de o hırsızlığı yazdığınız için siz sanık oldunuz. Siz yararlanmayacaksınız. Çünkü genelde gazetecilerin yargılandığı madde terör örgütü üyesi olmamakla birlikte örgüte yardım etmek, örgütün amaç faaliyetleri doğrultusunda hareket etmek tırnak içinde. Yani gerçekte bu suç olmasa da bu etiketle o insanlar yargılanıyor. Belki bunların sayıları on binler değil, birkaç yüz. Ama bir sembolik anlamı vardır bunun. Bakın Türkiye'de siyasetçilere açılan davalar konjonktürel davalardır. Günün koşullarına göre açılan davalardır. Yani AKP'yi biat edenler etmeyenler, Erdoğan'ı destekleyen desteklemeyenler üzerine bir ayrım vardır. Gazeteciler için de öyledir. Siz bugün mevcut iktidarı gece gündüz öven bir gazeteci olsanız, şimdi söylediklerinizin 10 kat daha sertini istediğinizde söyleseniz hiçbir önünüze dava açmaz. Maddi manevi önünüz açılır. Bu bir gerçek. Şimdi burada bizim ne yapmamız lazım? Öyleyse bizim dememiz lazım ki ya bu düzenlemede 70 maddelik bir şey getiriyorsun. Bir taraftan belli suç tiplerini dışarı çıkartmaya çalışıyorsun. Öteki taraftan cezaları arttırmaya çalışıyorsun. Bir yandan diyorsun ki bir yılın altında ceza alanlar Türkiye'de cezaevine girmiyor. Ama şimdi 10 ayda alsa 4 ayını gitsin içeride yatsın diyorsun. Niye? Herkes bir cezaevini görsün. Gerçekten gerekçe bu. Bunu da söylüyorlar. Şimdi komisyonda ben ifade ettim. Dedim ki ya arkadaş, sizin biraz matematik bilgisine ihtiyacınız var. Çünkü şu anda Türkiye'de yürüyen bakanlık sizin elinizde, benim elimde değil. Ben muhalefet partisi. Yürüyen 1 milyona yakın ceza dosyası var. Mahkumiyet oranı bizde %50'lerde. 500 bin. Basit suçlarda da insanları az da olsa içeri gireceğim deyin. Birdenbire cezaevlerine 600-700 bin kişi yaparsınız. Ama 3 ay girer ama 5 ay girer. Bunu niye yapıyorsunuz? Bunu şundan yapıyorsunuz. Hakaret gibi, işte toplantı gösteri yürüyüşüne muhalefet gibi basit suçlar olarak tarif edilip AKP'nin aslında suç olmadığı halde suçlayarak insanları yaptırımla, yargılamayla muhatap ettiği meselelerde o muhalefeti daha fazla baskılamak için kullanacaksınız. Biz bunun karşısındayız. Bu sağlık gerekçesinin bu kadar elzem olduğu bir dönem hele, bu kadar salgın varken bu kabul edilebilir bir şey değil. Cezaevlerine girecek gazetelerin hangileri olacağını sen seçemezsin ya, mahkum bırak gazetesini de okusun. O maddeyi de kaldırın diyoruz. Kaldırın bunu. Basın hangi yayınlar giriyorsa mevcut halde isteyen istediğini okusun mahkum yani. Burada Bir madde getirmişler, sanık mahkumun iyileşmesine engel olacak yayınlar giremez diye. Ben size söyleyeyim, mahkumun iyileşmesine engel olacak yayın gazeteleri şimdi saysak burada biz tahmin ederiz hangilerini seçeceklerini. 7-8 tane gazete seçecekler. Öyle değil mi? Sözcü diyecekler, Bir Gün diyecekler, Cumhuriyet diyecekler, işte Evrensel diyecekler, Yeni Çağ diyecekler, Korkusuz diyecekler. Bunlar içeride mahkumun iyileşmesine engeldir. Bunları kestikler. Mahkumları kötüleştiren gazeteler. Yani madde böyle. Gerekçesi bu. Mahkumun iyileşmesine mantık olur mu? Efendim belli kriterler getirelim, bunları denetime sokalım. Şimdi diyorum ya, böyle yaptığınız zaman nasıl ortaklaşacaksınız? Şimdi gelelim önce tutukların durumuna. Diyoruz ki tutuklar istisnai bir tedbir zaten. 40 bin tutuklu var. Bunlardan adam öldürmüştün, bugün bunu serbest bıraksan kıyamet kopar. Böyle bir şey olmaz hukuk devletinde. Ama ne yapabilirsin? Belli cezalara kadar bir limit koyarsın. Dersin ki işte şu yargılandığı maddeden ceza sınırı atıyorum 10 yıla kadar olanlar tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılır salgın hastalık durumlarında diye de yazarsın bunu. Elektronik kelepçe yap, evine gönder, ihlal ederse zaten alırsın. Yani hemen o uyarıyı veriyorsun. Bir daha da bırakmazsın. Ama en azından cezaevindeki riski tutuklar açısından böyle bırak biraz kırabiliriz yani. Hükümler açısından gelince gerisi 260 bin hüküm. Bu hükümlünün 220 binin tamamen kesinleşmiş. 40 binin temyizli olan dosyaları var. Hüküm özü dediğimiz. Bunlar açısından da geçmişte Anayasa Mahkemesi kararında söylediği gibi yasama organı olarak adaletli bir düzenleme yaparsak bu olur. Adaletli düzenlemeden kastım şu. Şimdi deniyor ki bakın Türkiye bunu istismar etmeleri, terör meselesini Türkiye'de istismar etmeleri içinden çıkılamaz sorunlara sebebiyet veriyor. Türkiye terörden çok çeken bir ülke. Terörle ilgili her türlü mücadelesinde meşru ve haklı. Ama hukuk içinde yapmak lazım. Bir hukuk devletini terör örgütünden ayıran şey koyduğu kurallara, evrensel ilkelere uyması da devlet bu. Bunun için ne yapacağız? Diyeceğiz ki evrensel anlamda terör suçu işleyenle konjonktürel anlamda iktidarı ya da yargıyı eline geçirenleri terörist yaptıkları arasında bir ayrım yapmamız lazım. Bir 10 yıl öncesine kadar Ergenekon adı altında şu anda makbul bir sürü insan teröristi. Yani bunlar konjonktürel olarak siyaseten suçlandı, terörist damgası yedi. Bugün de şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız.
Bakın en son yerel seçimde, yani bunları hatırlatalım, vatandaşımız bize doğru anlasın. En son yerel seçimde hepimiz terörize edilmedik mi? Bizim adaylarımıza neler söylendi? Dediler ki Ankara'yı CHP kazanırsa bilmem ne örgüt üyeleri gidecek, fatura götürecek, işte işe girecek, şunu yapacak, bunu yapacak, meclis üyelerinin şu kadarı terörist diye ilan etmediler mi insanları? CHP kazanırsa işte büyük şehirler şu olacak, bu olacak dediler. Hangisi oldu? Aksine memnuniyet oranları artıyor. Şimdi o söylemlerden o gün söylediler. Toplumun yarısını terörize ettiler. Bu kadar rahat kullanabiliyorlar bu kavramları. Bunları gazeteciler için de kullanıyorlar. Diyorlar ki her ne kadar terör örgütü üyesi değilse de yazdıklarıyla terör örgütünün amaç faaliyetlerine yardım götürmüştür, faal etmiştir. Nasıl yapmıştır bunu? Attığı tweetle yapmıştır diyor, yazdığı manşetle yapmıştır. İşte kalemiyle yapmıştır. Bugün ben genel kurulda yaptığım konuşmada dedim ki ya mermi atanı affediyorsunuz. Kalem mi daha tehlikeli, mermi mi daha tehlikeli? Ya bir tarafta kalem var, adam yazıyor onu, en fazla gönül kırar. Öteki tarafta kafanı, bacağını sakat bırakır vesaire, yani sana zarar verir, felç eder. Değil mi yani? Bununla bu öldürür. Aynı tutulabilir mi? Hani burada öldürmeye kapsam dışı tuttukları için yaralama suçlarından örnek veriyorum. Onun için burada bu haliyle kamu vicdanı daha fazla yara edeceğini düşünüyoruz. Çünkü içeriden çıkan adam ben neye göre çıktım diyecek, onu anlamayacak. İçeride kalan adam da diyecek ki bu nasıl hukuktu kardeşim? Yani kafalarına göre seçtiler, bazılarını çıkardılar, bazıları kaldı. Nasıl adaletli, siz nasıl yasa yaptınız diyecek. Ve şunu unutmayalım. Şimdi hep AKP kendi kendine yasalar yapıyor. Ben size komisyonda söylediğim, mecliste söylediğim bir konunun altını çizmek istiyorum. Bakın, bir cinayet yaşandı değil mi? Ordu'da Ceren Özdemir. Özgür Arduç isimli biri gitti katletti bu kız çocuğunu. Bütün Türkiye'de infial oluştu mu? Kıyamet koptu değil mi? Yürüyüşler oldu, bilmem ne oldu. Peki o adam nasıl çıktı? O adam bizim ceza hukukumuzun, mevzuatımızın, AKP'nin çıkardığı yanlış genelgelerin, yönetmeliklerin kurbanı olarak o kız oldu. Bu adam da öyle çıktı. Daha önce çıkmasın diyorsunuz. Celal'i öldürmeden önce. Şimdi bakın. Kimmiş bu Özgür Arduç? 12 tane suç kaydı var. 14 yıl önce Ordu'da bir çocuğu öldürmüş. 2005'te tutuklanmış. 2018'de yarı açık cezaevine nakledilmiş. 1 Aralık'ta firar etmiş. 1 Aralık'ta.
Şimdi Adalet Bakanı Kontroller Kurulu Başkanlığı Özgür Arduç'un nasıl kapalı cezaevinden açık cezaevine geçtiğine yönelik başlatılan inceleme sonucunda usulsüz şekilde ve gerçeğe aykırı değerlendirmeler yapılarak geçtiğini tespit ediyor. Bunu kim yapıyor Allah aşkına? Bunlar yapıyor. Taksim'de öldürülen 23 yaşındaki bir üniversite öğrencisi vardı, Halit Ayar isimli. Bunda da benzer durum var. Bunları çoğaltabiliriz. Bunlar kendi kendilerine, bakın o nasıl çıkmış biliyor musunuz? 2019'da bir yönetmelik değişikliği yaptı. Ona göre bu kişi açık cezaevine gidiyor ve bu açık cezaevinden çıkıp o olayı gerçekleştiriyor. Siz hiçbir ortak haklı aramıyorsunuz. Bizim söylediğimiz öneri doğru da gelse size, haklı da bulsanız biz söylüyoruz diye yapmıyorsunuz. Önümüze böyle bir düzenleme getiriyorsunuz. Şimdi bakın meclisten bu daha çabuk çıkabilir mi? Çıkabilir. Kaç kişi ilgilendiriyor bu? Kaç kişi? Şimdi bakın ben komisyona geldiklerinde bu teklif, komisyona gelmeden evvel yaptığım görüşmelerde de biz bu işin önünde engel olan pozisyonda durmak istemiyoruz. Bakanlık sizin elinizde, bizim elimizde değil. Bize deyin ki bu düzenleme sonrasında şu kadar kişi çıkacak, suç tipleri bu olacak. Tek sayfalık bir bilgi notu istiyorum sizden dedim. Verdiler mi? Vermediler. Peki komisyon başladı, tutanaklarda var beyanın. Dedim ki arkadaş ben bunu istiyorum. Benim oyumla kim çıkacak, kim çıkmayacak? Ben neyi destek olacağım, neye karşı çıkacağım? Bana bunu verin. Ben bir göreyim yani. Kaç bin tane çıkacak? Yok demiyorlar Allah için, yine yok. Genel kurulu aşamasındayız. Hala yok. Tam sayıyı bilmek şeffaflığın gereğidir. Muhalefetin, tüm milletvekillerinin, vatandaşın bilmesi lazım. Kim çıkıyor bundan toplam olarak? Sayısı ne? Suç tipi ne? Şimdi buradan bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Buradan ortaya çıkan fotoğraf şu. Türkiye, AKP ve MHP'lilerin kişisel önceliklerine göre cezaevinden adam çıkartacak bir ülke olmamalıdır. Türkiye anayasasında yazdığı gibi bir hukuk devleti ise her ne kadar yıllardan beri erozyona uğruyorsa da bunun gereğini yapmak, bu arayışı sürdürmek durumundadır. Bizde niye af düzenlemeleri tartışılıyor Fatih Bey? Bakın 2016 yılında 40 bin kişiyi çıkardılar yine cezaevinden. 2016 sonrasındaki ilan edilen o ay sonrasında cezaevlerine yer açıp yeni insanları oraya gönderebilmek adına bir KHK ile yaptılar, 40 bin kişi çıktı. Ne oldu? Yine taşıyor cezaevi. 2020 bütçesinde 65 yeni cezaevi yapılması öngörülüyor. Yine taşıyor. Biz şöyle mi yapacağız yani 300 bini 1 milyon mu yapacağız? 2 milyon mu yapacağız? Türkiye cezaevi ülkesi haline mi gelecek? Bir defa Tayyip Erdoğan yargının elini çekmesi lazım.
Yani yargının tarafsız ve bağımsızlığını sağlamadan bu işler düzelmiyor. Kimsenin güveni kalmıyor. Hukuk güvenliği diye bir şey, bir kavram oturmuyor. Bir dosyadan biri tahliye oluyor. Tayyip Erdoğan'la tahliye kararı vermeden adam çıkamıyor. Doğru yanlış. İçeri tahliyeyi Tayyip Erdoğan veriyor. Nasıl başka ne gibi ne, yani şöyle veriyor. İşte açıklama yapıyor grup toplantısında. Diyor ki işte Osman Kavala ile ilgili ya adam yargılanmış, 850 gün tutuklu kalmış, mahkeme beraat vermiş. Doğru yanlış. Şimdi o konumuz değil. Ama konumuz şu. AKP Genel Başkanı grup toplantısında açıklama yapıyor. Diyor ki bir manevrayla diyor beraat ettirmeye kalktılar diyor. Yani biz de engel olduk diyor. Ez cümle bu çıkıyor karşında. Çünkü adamın tahliye kararı uygulanmadı zaten, beraat kararı falan. Yani hemen aynı gece cezaevinden çıkmadan gözaltına alıp bu prosedüre göre tutuklama işlemi yaptılar. Böyle örnekler var mı? Çok var. Çok siyasinin başına da bu geldi. Bunları yaşıyoruz biz. Peki millet gidip Merkel'den mi araya girmesini rica edecek? Şöyle de bizim çoluğu çocuğu da çıkarsın diye Tayyip Erdoğan'ı. Trump'tan mı rica edecek? Onlar tweet atıyor zaten böyle oldu şöyle oldu diye. Bu müdahaleyi durdurmadan, buraya objektif bir kriter getirmeden kimse sizin yaptığınız düzenlemeye inanmıyor. Şimdi burada her şeye rağmen, bak bu kadar olan bitene rağmen diyoruz ki biz oyun bozanlık yapıp da masayı dağıtan, işte bu iş çıkmasın, millet içeride kalsın motivasyon olan bir parti değiliz. Ama siz de burada bari anayasanın verdiği o 5'te 3'lük çoğunluğu bu özel aftır. Onu arayın, onun gereğini yerine getirin. Objektif kriterlerle bu işi yapalım. Biz uluslararası standart anlamında gerçekten terör suçu işleyenle işlemeyeni ayıracak bir yapı yapalım. Yani sizi muhaliflerinizi bastırmak için kullandığınız bu argümana göre biz siyaset inşa edemeyiz. Biz size göre, sizin beyanınıza göre meşru muhalefet olmayız. Bizim bir siyasi çizgimiz var. Türkiye'de size muhalif olanların durduğu bir yer var. Ben size şunu sorayım Allah aşkına, hiç isim vermeden söyleyeceğim. Bugün cezaevindeki